Ne seversin, ne istersin bilemedim. O yüzden hem et, hem balık, hem de zeytinyağlı bir şeyler hazırlattım. Sonra içim el vermedi. Bir de spagetti hazırladım.
Siz mi yaptınız spagettiyi?
Evet. Spagettiyi kimseye bırakmam.
Benim yüzümden ev erkeği oldunuz Nihat Bey.
Doğru kızı bulduğunda herkes ev erkeği olur Derya Hanım. Bunu bilmiyor musunuz?
Önce birkaç kez gidersin eve, keşif yaparsın. Sonra bildiklerini gördüklerini bana anlatırsın. Evin krokisini çizeriz, odaları, eşyaları. Hatta fırsatını bulabilirsen fotoğrafını bile çekebilirsin odaları.
Tamam abi. Tamam. Ben bir saat sonra orada olurum. Evet. Tamam. Duydum. Bir iş için çıkmam gerek. Ama bir saat sonra. Yani hala seni öpmek için vaktim var. Tamam. Tamam, gerilme, tamam. Çok teşekkür ederim. Beni tekrar bu elini kolunu nereye koyacağını bilemediğim delikanlılık zamanlarıma geri döndürdüğün için.
Ben teşekkür ederim. Her şey çok güzel. Şey, sizin işiniz çıktı zaten. Ben kaçayım. Gideyim artık.
Tamam. Tamam. Ama seni ben bırakacağım. İçeriden almam gereken bir şey var. Sonra seni ben bırakacağım. Tamam? Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.